Sevgili gençler, sizi böyle canlı görmek, heyecanlı görmek ne güzel. Hoş geldiniz. Gençleri burada bulmuşken size benim bir müjde vermem lazım. Selçuklu'da Selçuklu Gençlik Mobil uygulamasını başlatıyoruz. Bu uygulamayla pek çok avantajı bir arada inşallah sizlere sunmuş olacağız. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'ne giriş ücretiniz bizden. Selçuklu Belediyesi'nin tüm sosyal tesislerinden yüzme havuzları ve fitnesslar dahil kullandığınız zaman ödeyeceğiniz ücretin yüzde ellisini biz ödüyoruz. Selçuklu Belediyesi'nin şu anda yürütmüş olduğu Şehrimi Tanıyorum programına hepiniz dahil oluyorsunuz. Bir gün boyunca Konya'yı bizimle birlikte gezeceksiniz. Bütün ikramlar bizden. Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenen özel konserlere her birine çekilişle beş gencimizi ücretli bizden olmak üzere davet edeceğiz. Bu da dördüncü avantajınız.